Merhaba gençler. Bu videomuzda altıncı sınıf matematik ders kitabının yirmi üçüncü sayfasındaki alıştırmaları çözüyoruz. Birinci soru. on altı sayısını farklı doğal sayıların kuvvetleri olarak yazmak istediğimizde on altı eşittir on altı üssü bir, on altı eşittir dört üssü iki, on altı eşittir iki üssü dört şeklinde üç tane eşitlik elde ederiz. Peki altmış dört sayısını farklı doğal sayıların kuvvetleri olarak yazmak istersek kaç farklı eşitlik elde ederiz? on altının birinci kuvveti on altıya eşit. Gerçekten bütün sayıların birinci kuvveti kendisine eşittir. dördün karesi iki tane dördün çarpımından dört çarpı dörtten yine on altıya eşittir. ikinin dördüncü kuvveti dört tane ikinin yan yana yazımından iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altıya eşittir. altmış dört sayısını da bu şekilde farklı üslü sayılar olarak yazmak istersek, bir kere altmış dördün birinci kuvveti altmış dörde eşittir yazabiliriz. Peki altmış dördü başka nasıl yazabiliriz? sekiz kere sekiz altmış dörttür, değil mi? Yani sekizin karesi altmış dörttür. Gerçekten sekiz kere sekiz altmış dörttür. Başka altmış dördü daha farklı şekilde nasıl yazabiliriz? dördün kübü, yani üç tane dördün yan yana yazılıp çarpılması yine altmış dörde eşittir. dört kere dört on altı, on altı kere dört altmış dört. Başka var mı? Var. ikinin altıncı kuvveti de yine altmış dördü verir. Görelim. altı tane ikiyi yan yana yazıp çarparsak hesaplayalım. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı, on altı kere iki otuz iki, otuz iki kere iki altmış dört. Görüyorsunuz altmış dört sayısını kaç farklı üslü sayı biçimde gösteriyoruz? bir, iki, üç, dört. dört farklı şekilde gösterebiliriz. Birinci soruyu yaptık. Şimdi ikinci soruya geçelim.
Aşağıdaki kutucuklara gelmesi gereken sayıları bulunuz. seksen bir üçün kaçıncı kuvvetidir? Acaba kaç tane üçü yan yana yazıp çarparsak seksen biri elde ederiz? üç kere üç dokuz. Bir kez daha üçle çarparsak dokuz kere üç yirmi yedi. Bir kez daha üçle çarparsak yirmi yedi kere üç seksen bir. Evet, deneye deneye böyle bu şekilde yapabiliriz. dört tane üçü yan yana yazıp çarptığımızda seksen bir elde ediyoruz. Demek ki burada kutu yerine gelmesi gereken sayı dört. B şıkkına geçelim. altının kaçıncı kuvveti otuz altıdır? altı ile altıyı çarpalım. altı kere altı otuz altı. iki tane altıyı çarpınca otuz altıyı elde ediyoruz. Demek ki kutu ikidir. kırk sekiz eşittir üç çarpı ikinin kaçıncı kuvveti? Şuradaki sayının kaç olması gerektiğini öncelikle hesaplayalım. üç ile kaçı çarparsak kırk sekiz yapar. Önce bir kırk sekizi üçe bölelim. kırk sekizi üçe bölersek on altı buluruz. Şuradaki sayı on altı olmalı. Peki ikinin kaçıncı kuvveti on altı yapar? Kaç tane ikiyi yan yana yazıp çarparsak on altıyı elde ederiz. iki kere iki dört. Bir daha iki ile çarpalım. dört kere iki sekiz. Bir daha iki ile çarpalım. sekiz kere iki on altı. Demek ki dört tane ikiyi yan yana yazıp çarparsak on altıyı elde ediyoruz. Kutu yerine dört gelmeli. Sonra bu on altı ile de üçü çarpınca kırk sekizi elde ederiz. İkinci soruyu yaptık. Üçüncü soruya geçelim. Bahçesinde dört ahırı olan Erdem Bey'in her bir ahırında dört ineği vardır. Erdem Bey'in A şıkkı tüm ineklerin sayısını ifade eden üslü niceliği yazınız. B şıkkı tüm ineklerinin ayak sayısını ifade eden üslü niceliği yazınız. A şıkkını yapalım. Dört tane ahır var ve her bir ahırında da dört tane inek var. Öyleyse inek sayısı dört kere dörttür. Yani dördün karesidir. Tüm ineklerin ayak sayısını bulalım. Dört tane ahır var. Her bir ahırda dört tane inek var. Ve her bir ineğin de dört tane ayağı olduğu için bunu tekrar dört ile çarpmamız gerekiyor. Bunu üslü sayı olarak dördün kübü şeklinde gösterebiliriz.
Bir sonraki sorumuza geçelim. Dördüncü soru. Aşağıda kibrit çöpleri ile yazılmış ifadeyi sadece bir kibrit çöpünün yerini değiştirerek doğru hale getiriniz. Evet. ikinin üçüncü kuvveti kaç yapıyor? sekiz yapıyor biliyorsunuz. Hesaplayalım tekrardan. iki kere iki dört. dört kere iki sekiz. Şu otuz iki sayısını herhangi bir kibrit çöpünün yerini değiştirerek sekiz haline dönüştüremeyiz. O zaman otuz ikiyi elde edecek şekilde şurada bir üslü sayı olması lazım. Peki otuz ikiyi kaç tane ikiyi yan yana yazıp çarparak elde ediyoruz? üç tanesini çarptığımızda sekiz elde etmiştik. Bir tane daha iki ilave edersek buraya sekiz kere iki on altı. Bunu bir daha iki ile çarparsak on altı kere iki otuz iki. Bakın beş tane ikiyi yan yana yazıp çarparsak otuz ikiyi elde ediyoruz. Yani iki üssü beş eşittir otuz iki. Burada iki üssü üç olduğuna göre burayı, burayı iki üssü beş yapabilirsek soru çözülmüş olacak. Bakın şuradaki şu çubuğu şuradan alıp şu çubuğu şuradan alıp şuraya getirirsek, bu çubuğu buraya getirirsek ne oluyor o zaman? Şöyle bir beş oluşuyor. Yani iki üssü beş eşittir otuz iki oluyor. Yani şuradaki çubuğu şuradan alıp buraya getirirsek bu eşitlik doğru oluyor. Bu videomuz bu kadardı gençler. Dinlediğiniz için teşekkürler.